Kuru bir yerim yok hocam ha. Şey açtırma bana.
Tarzan Rıfkı <laughs> mübarek petekleri topladık kovanlardan. Şimdi sağım işlemine geçeceğiz. Mesai bitimi diye fotoğraf çekelim dedik. Cemalettin kardeşim.
Kuru bir yerim yok hocam ha. Şey açtırma bana.
<laughs> Benim içim sanki saunada gibiyim. Edersen emek, yersin yemek demişler. Allah kimseyi harama tamah ettirmesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri helalinden ayırmasın inşallah.
Amin, amin.
Böyle arılığımızı göstereyim. Burada profesyonel kameramız da var. Çekimler yaptık. Onları da paylaşacağız sizlerle inşallah. Tabi burada çalışırken çok fazla böyle görüntüyle falan uğraşılmıyor. Kovanı açtığınız zaman arı bir coşuyor. Binlerce, on binlerce arı diyebilirim ki saldırıya geçiyorlar. O yüzden çok fazla çekim yapamıyoruz o esnada. Ben kısa kısa çekimler yaptım ama onları da paylaşacağım. Şu şalvarımın üstünden bile soktu vicdansızlar. Şöyle göstereyim. Üstümde maske, arıcı kıyafeti, altımda şalvar, çizmelerim. Yani bir çizmenin üstünden sokmuyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar eldivenin üstünden arının soktuğu yerler. Arılar şu an tabi iyice coşmuş durumda. Şimdi burada konteynerimize gidiyoruz. Sağımları yapacağız. İnşallah Allah Celle Celaluhu hayırlısıyla helalinden bereketli bir şekilde satabilmeyi nasip etsin. Kızım git buradan. Git buradan.